Merhaba, öncelikle hepinize sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hayatın normal seyri içinde pek çok olaylar yaşıyoruz ya da olaylardan etkileniyoruz. Yaşadığımız ya da etkilendiğimiz olaylarda en yakınımızdakilerden, dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan, sevdiklerimizden destek arıyoruz. Sıkıntılarımızı, duygularımızı onlarla paylaşıyoruz. Sıkıntılarımızı dostlarımızla paylaştığımızda daha iyi başa çıkabiliyoruz. Toplumun büyük bir çoğunluğunu etkileyen sorunlarda günümüzde yaşanan korona gibi karşılaştığımız şeye tek başına maruz kalmama düşüncesi birbirine destek olurken aslında insanlar gerçek anlamda sorunlarını paylaşamaz hale geliyorlar. İnsanlar hissettikleri kötü duyguları ya da olasılıkları paylaştıklarında diğer kişilerin de olumsuz etkilenmelerine neden oluyor ya da diğer kişilerin olumsuz duygu ve düşünceleri tetikleniyor ve bu konuşma bu kişilerin daha da kötü hissetmesine neden olabiliyor. Yani kişilerin bireysel sorunlarında sohbet daha yatıştırıcı bir nitelikteyken konu tüm toplumu ilgilendiriyorsa bu konuşmada sorun daha da artıyor ve ardından tıpkı virüsün yayılması gibi panik havası oluşuyor. Virüslerin yayılmasında nasıl aşı çok etkiliyse, yani virüse karşı aşı yapılarak nasıl bağışıklık kazanıyorsak ve yayılımını engelleyen bariyerler oluşturuyorsak, biz ruh sağlığı uzmanları da toplumda oluşan bu panik havasının hem yayılmaması konusunda hem de gerçekçi önlemlerin alınması konusunda üzerimize düşeni yapmalıyız. Sağlık uzmanlarının da söylediği üzere hijyen kurallarına dikkat etmek, dengeli ve sağlıklı beslenmek ve yeterince su tüketmemiz gerekiyor. Bunların yanında çok önemli bir şey var ki o da bağışıklığımızı güçlü tutmak. Bağışıklığımızı güçlü tutmanın en önemli yollarından birisi ruh sağlığımızı korumak ve stres düzeyimizi kontrol altına almak. Peki bunu nasıl yaparız? Stres düzeyimizi nasıl kontrol ederiz? Ya da bir krizle nasıl başa çıkarız? Öncelikle yaşadığımız durumu kabul etmemiz gerekiyor. Bu stresimizi kontrol altına almakta çok önemli bir yol. Kabul ederek bununla ilgili çözüm yolları bulmamız ve uzmanların söylediği, özellikle alanında uzman olan kişilerin söylediği kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Hijyen kurallarına ya da yapılması gerekenlere ya da bağışıklığımızı nasıl güçlü tutmamızla ilgili.
Konunun uzmanı olmayan hiç kimsenin sözlerine itibar etmememiz gerekiyor. Eğer işimize devam ediyorsak ve devam etmek zorundaysak ve toplu taşıma kullanmak zorundaysak yine öncelikle hijyen kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer önümüzdeki süreci evde geçirmek zorundaysak farklı önlemler de alabiliriz. Yine ruh sağlığımızı korumak için neler yapabiliriz? Duygularımızı paylaşmalıyız. Duygularımızı çeşitli yollarla ifade edebiliriz. Örneğin yazabiliriz, çizebiliriz, resim yaparak, yazarak, şarkı söyleyerek, dans ederek bir şekilde duygularımızı açığa çıkarmalıyız. Eğer çocuğunuz varsa evinizde onunla oyun yoluyla, oyun oynayarak duygularını paylaşmasına fırsat vermeliyiz. Belki dışarı çıkamıyoruz ama sosyal ağlarla çeşitli aktiviteler yapabiliriz. Mesela sosyal ağdan kitap ve film sohbetleri, müzik paylaşımları, hatta duyguları paylaşarak birbirimize destek olabiliriz. Bunların dışında çok önemli bir şey var ki o da bedenimiz. Zihnimiz ve bedenimiz aslında bir bütündür. Tüm duygularımız bedenimizde kayıt tutar. İnsan doğduğunda tüm bedeni yumuşak ve esnektir. Acı hissetmez. İlk acısı, ilk acı duyumu, karnının acıkması, altının ıslanması ve karnının ağrımasıyla ortaya çıkıyor. Bundan sonraki süreçte bedeni yaşadıklarıyla, travmalarıyla, acılarıyla katılaşmaya başlıyor. Çünkü hissettikleri bedeninde bir yerlerde yer tutmuştur ve açığa çıkması gerekmektedir. Bunu hem duygularımızı paylaşarak hem de binlerce yıldır süren yoga geleneğiyle de yapabiliriz. Bunun yanında spor yaparak, hareket ederek, gevşeme ve nefes egzersizleri yaparak, el işi yaparak stresimizle baş edebiliriz. Eğer tüm bunlar sizin iyi hissetmenizi sağlamıyor ve hala kötü hissediyorsanız mutlaka bir ruh sağlığı uzmanından destek almanız faydalı olacaktır. Hepinize sağlık ve huzur dolu bir gün diliyorum ve umarım en yakın zamanda bu kötü günlerle hepimiz birlikte baş edebiliriz diyorum. Hoşça kalın.